Amca nerelisin?
Ben Bitlisliyim.
İlçemizin bir ara 90 yıl olan, sonra 100 yıl olan, sonra 110 yıl diye açıklanan kronik bir problemi var malum, mülkiyet problemi. Bu problemiyle alakalı bugün halkımıza tapu rayiçleri gönderilmeye başlandı. Tabii tapu rayiçleriyle alakalı da özellikle halkın büyük bir bölümünde ekonomik koşulları baz aldığımız zaman çok ciddi bir tıkanma ve ödeme zorluluğu söz konusu.
Ya sıkıntı isterli tapularla ilgili. Tapu alamıyoruz. 85 milyar para gelmiş 200 metrekareye. Çalışamıyorum. İşveren bana iş vermiyor diyor, yaşlısın. İşim de yok. Cumhurbaşkanımız da diyor sen ya gençsin git çalış. Öbürü işveren de iş vermiyor. Ne yapacağız? Nasıl alacağız bu tapuları? Nasıl alacağız? Yani durumumuz yok. Yerim 207 metrekare.
Kaç?
207. 85 milyar para gelmiş. Ya çok ödeyecek durum yok. İşim yok. İndirim diye bir şey yok. Ben dün gittim. Cuma günü gittim.
Sordun mu?
Sordum, yok, aynı devam edecek. Sadece görüşmeler devam edecek. Halkı kandırıyorlar.
Peki broşür dağıttılar. Broşürde %50 indirim yazıyor.
Yok, görmedim %50. Gittim Cuma günü gittim, aynı fiyat dedi. Şu an tapukat gelecek senin evine. O tapukatını alır getir ödeyebilirsin. Dedim ödemiyorum, nasıl ödeyeceğim? Ödeyeceksin diyor. İndirim %50, ben indirimi görmedim. 85, bir ay önce 85 çıktı. Şimdi yine 85'tir fiyatlar. O zaman düşmesi lazım %50 indirim varsa.
Peki bunu ödeme şansın yok. Ne yapmayı düşünüyorsun?
Ne yapacağız? Öyle kalacak. Ya elimizden alacak tekrar geri ya da öyle kalacak. Ne yapacağız? Öde alamayız. İş yok. İş olmayınca nasıl alacağım ben onu? Size söylüyorum. Hadi.
Ne kadar da boştasınız? Şu an çalışıyor musunuz?
3 senedir ben 3 senedir boştayım. İş arıyorum, iş bulamıyorum.
Sürekli bir işin yok.
Yok, adam diyor yaşlısın, mesleğim de var, kaynakçıyım. Adam diyor evet işimize yarıyorsun ama yaştan dolayı şirketten aldığı bir karar var, seni çalıştırmıyoruz.
Bununla alakalı bir takım aksiyonlar, bir takım protestolar da ortaya kondu. Tabii biz Saadet Partisi olarak işin çözüm yollarını ortaya koyarak hem teşhisi, tespiti hem de çözüm yollarını ortaya koyarak bir süreç başlattık. Bugün de Sultanbeyli Kent Meydanı'nda ilçe başkanlığı olarak tapu rayiçleriyle alakalı fiyatların yeniden revize edilmesi, ki bunun imkanı var, bunları da paylaştık kamuoyuyla. Talebimizi yetkili mercilere iletmek üzere, hem siyasi partiler de dahil olmak üzere iletmek üzere Sultanbeylileri bir mağduriyetini gidermek anlamında Sultanbeyli hemşehrilerimizin sesi olmak için başlattığımız imza kampanyası. Elhamdülillah her kesimden şu an ciddi bir rağbet var.
Yaklaşık 3 hafta daha bu çalışmamız devam edecek. 3 hafta sonunda toparladığımız imzaları mecliste partisi bulunan siyasi partilere, Sultanbeyli Belediye Başkanlığı'na bu ilçenin böyle bir problemi var. Bu problemi gelin çözelim. Çözemezsek bu ilçe halkının mağdur olacağı sonucunu aktarmak için elimizde böyle bir belge olsun diye başlattık. Ben bütün hemşehrilerimizi davet ediyorum. Evet, biz bunu Saadet Partisi olarak yapıyoruz fakat bu Sultanbeylilerin problemi. Hepimiz Sultanbeyli'nin evladıyız. Parti gözetmeksizin söylüyorum. Herkes bu çalışmaya katkı sunması lazım. Pazar günü meydanda bu çalışmayı yapmış olduk. Fakat hafta içi her gün ilçe başkanlığımızda bununla alakalı formlarımız hazır. Mahalle teşkilatlarımızda bu çalışma başladı, formlar hazır. Arzu eden herkesi bu halkın mağduriyetini giderilmesi arzusuyla yaptığımız çalışmaya destek vermeye davet ediyorum.